Bugün ne oynasak acaba? Bence koşmalı, zıplamalı, yarışmalı bir oyun oynamalıyız.
Öyle oyunlarda hep bizi geçiyorsun diye değil mi?
Sadece ondan değil, çok da keyifli diye. Başka türlü olanlardan sıkılıyorum.
Sen ne diyorsun Mehmet?
Hı? Efendim?
Sen bizi dinlemiyor musun?
<laughs> E, şarkı söylüyordum, o yüzden duymadım sizi.
Madem şarkı söylüyordun, biz neden duymadık?
İçimden söylüyordum çünkü.
Hangi şarkıyı söylüyordun?
Önemli değil, beni boş verin. Siz ne konuşuyordunuz?
Biz hangi oyunu oynamamız gerektiğini konuşuyorduk.
Ve tabii ki Elif de koşmalı, zıplamalı ve yarışmalı bir oyun istedi her zamanki gibi.
Evet, öyle istiyorum.
Peki bir şey soracağım. Zeynep'i gördünüz mü?
Ben görmedim.
Ben de görmedim.
Çınar'ın yanındadır. Onu bulup hep beraber karar verelim ne oynayacağımıza.
Zaten o çoktan bir şeylerle ilgilenmeye başlamıştır.
Hazır mısın Gürgen?
Hazırım öğretmenim.
Aa, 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 aa. İyi, öğretmenim çok kötü.
Yeter Gürgen.
Ne? Ne oldu öğretmenim? Beğenmediniz mi?
Dalga mı geçiyorsun bizimle?
Hayır öğretmenim.
Hasan, sıra sende.
Öğretmenim ben ney çalmak istiyorum.
Ne bilsin Hasan öğretmen senin ne çalmak istediğini.
Hayır öyle değil. Ney çalmak istiyorum.
Ne bilelim Hasan ne çalmak istediğini. Sinirleniyorum ama. Zaten öğretmen flüt çalışımı beğenmedi. Bir de sen üstüme gelme.
Ney bu işte. Bunu üflemek istiyorum.
Ha, tamam. Şimdi anladım.
Gerçekten şaşırtıcı Hasan. Ne üflemen. Seni dinliyoruz.
Ne?
Tebrik ederim Hasan. Harikaydın.
Sen ne yaptın öyle Hasan?
<laughs> Güzel çaldım değil mi?
Güzel ne kelime. Muhteşem. Nereden öğrendin neyi çalmayı?
Kursa gittim.
Ben de çalmak istiyorum. Neredeymiş bu kurs?
Tarihi Cafer Ağa Medresesi'nde.
Yine mi tarih? Neyse bir gidelim bakalım.
<laughs> Çok güzel olacak.
Ne yapıyorsun Zeynep?
Ebru. İşte oldu.
Zeynep, bu harika olmuş.
Teşekkürler Elif.
Ben de öğrenmek istiyorum Ebru sanatını.
Tamam, hemen gidebiliriz.
Nereye gideceğiz anlamadım.
Kurs aldığım yere, Cafer Ağa Medresesi'ne.
Şimdi mi?
Evet, hadi gidelim.
Ee, e, tamam.
Ama biz...
Bırakıp gittiler bizi.
Ne dersin Elif? Biz de kendi kendimize öğrenmeyi deneyelim mi?
Olur. Nasıl yapılıyor acaba?
Patron, biz neden buraya geldik? Saldırı mı düzenleyeceğiz?
Hayır Azmi, bu sefer saldırı yok. Ney çalmayı öğrenmem lazım.
Neden peki?
Bir şey çalmayı beceremezsem sözlüden geçemeyeceğim.
E şu içeriden bir şeyler çalalım o zaman. Topkapı Sarayı'ndaki gibi.
Saçmalama Azmi. Müzik aleti çalmaktan bahsediyorum. Konuşturma beni. Kursun hocası az sonra gelir. Yine neyden ses çıkaramadığımı görürse hesabını senden sorarım.
Ya, özür dilerim.
Allah Allah! Hasan'ın çıkardığı sesi ben neden çıkaramıyorum?
Hı? Aa, patron, şuraya baksana.
Öf Azmi, öf! Rahat bırak beni demedim mi?
Ama patron, bak kimler var orada.
Aa, bunlar onlar. Ali ve Zeynep. Hiç rahat yok mu bize bu çocuklardan? Yürü, yanlarına gidelim.
Nasıl gidiyor Ali?
Galiba güzel gidiyor.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada?
Ha? Senin ne işin var burada? Yoksa Cafer Ağa medresesine zarar vermeye mi geldin?
Ben ney çalmayı öğreniyorum. Asıl siz ne yapıyorsunuz burada? Beni mi takip ediyorsunuz?
Biz de Ebru yapmayı öğreniyoruz.
İyi, aferin. Benim şimdi gitmem lazım. Öğretmenim kızacak yoksa.
Hı.
İnandın mı Gürgen'in neye çaldığına?
Bilmiyorum ki.
Sence haber vermeli miyiz Mehmet ve Elif'e?
Sadece onlara değil, Çınar'a da haber vermeliyiz.
Sizin yüzünüzden öğretmen beni yerimde bulamadı ve kaytardığımı düşünüp aileme haber vereceğini söyledi.
Biz bir şey yapmadık ki Gürgen. Sen bizim yanımıza geldin durup dururken.
Hı. Görürsünüz siz.
Evet, görürsünüz.
Hı. Hı.
Galiba hemen mahalleye dönmeliyiz.
Çabuk olalım.
Ah, yandım ben, yandım. Her an çalabilir.
Hı, ne oldu patron?
Eyvah! Efendim babacığım. Özür dilerim babacığım. Tamam babacığım. Tamam, size tamam demem babacığım. Kapattı. Hmm.
Ne dedi patron babanız?
Ney çalmayı öğrenemediğim için harçlığımı kesecekmiş. Gösterin ben o çocuklara da, Cafer Ağa Medresesi'ne de, İstanbul'a da. Hadi Azmi, hemen çalışmaya başlayalım.
Galiba beceremedik Mehmet.
<laughs> Galiba. Boşuna eğitim almıyorlar demek ki.
Gürgen!
Gürgen! Gürgen!
Sakin olun, ne olmuş Gürgen'e?
Cafer Ağa medresesinde gördük onu. Kesin oraya saldıracak.
Çok sinirliydi, görürsünüz siz dedi.
Bakın, Çınar da bizi çağırıyor.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Çınar. Gürgen mi?
Galiba kötü sinyaller alıyorum.
Ali ve Zeynep haklı olmalı.
Bakın alarm da öttü. Kesin Cafer Ağa medresesine saldıracak.
Aynen öyle.
Hemen hareket edelim.
Dikkatli olun çocuklar.
Ne kadar var programın başlamasına Azmi?
Yarım saat patron.
Az sonra insanlar gelmeye başlar. Ama ben ne yapacağımı iyi biliyorum. <laughs>
Patron, ne çalmaktan vaz mı geçtin?
Azmi, neyi üflemeye zaman ayırmaktansa uzay mekiği yaparım daha iyi. Bak, buna üf diyorsun, ses çıkıyor. <laughs> Hatta burnunla üfle, gene ses çıkıyor. <laughs>
Patron, sen müzik konusunda inanılmaz yeteneklisin biliyor musun?
Şimdi sana asıl yeteneğimi göstereceğim. Bak şimdi nasıl kaçıyorlar. <laughs> Hmm. Evet, şimdi daha rahat hareket edebiliriz. Sana bir görev vereceğim Azmi. Hallet gel hemen. Bak şuraya ve şuraya.
Hı?
Arkadaşlar, bugün Cafer Ağa Medresesi'nde el sanatları sergisi ve müzik dinletisi varmış.
Geç kaldık galiba. İçeride kimsecikler yok.
Aslında daha on dakika olmadı sergi başlayalı.
Buraya daha önce gelmediğime pişman oldum.
Çok güzel değil mi?
Mimarını tahmin edersiniz.
Kesin Mimar Sinan'dır.
<laughs> Doğru. Bu tarihi eser bin beş yüz elli dokuzda Cafer Ağa tarafından Mimar Sinan'a inşa ettirildi. İçinde on beş sınıf, büyük bir salon ve güzel mi güzel bir bahçe var.
Bir şey soracağım ama çekiniyorum aslında.
Çekinmene gerek yok Elif, istediğini sorabilirsin.
Medrese tam olarak ne demek?
Günümüzdeki okul.
Ali'nin Zeynep'le zaman geçirdiği hemen belli oluyor. <laughs>
Hallettim patron. Hepsini çok gizli yerlere sakladım.
Güzel. O zaman sana bir parça armağan edebilirim.
Sağ ol patron. Ama flütten sonra bir de piyano çalmasan mı?
Bu piyano benim son inşaatım Azmi. İyi dinle.
Aa, patron, sen ne yaptın öyle? İnanılmazdın.
Saçmalama Azmi. Ben ne anlarım piyano çalmaktan. İçine özel bir düzenek yerleştirdim. Şarkıyı buradan açıyorum ve sanki ben çalıyormuşum gibi yapıyorum. <laughs>
Hmm. Peki bunlar?
Aman sakın ha! Onlar az önce sana verdiğim şeyler neydi sence? Bomba!
Ne? Bomba mı?
Ya.
Yandım ben.
<laughs> İşte bu tuşlara bastığımda da güle güle Cafer'a. Bir tek burası kalacak. Medresenin geri kalanı... Puf! Gitti! <laughs> Her neyse, bu şarkı senin için geliyor Azmi.
<laughs>
Biri piyano çalıyor. Baksanıza çok da güzel çalıyor.
Bence de.
Bir göz atalım bence. Ne olur ne olmaz. Gürgen piyano çalıp şarkı mı söylüyor yoksa ben rüya mı görüyorum?
Aa, hayır, rüyada değiliz.
Hı.
Arkadaşlar unutmayın, biz buraya bu medreseyi kurtarmaya geldik. Zeynep sen benimle gel. Elif sen de Ali ile Gürgen'in dikkatini dağıt.
He, bakıyorum da hiç zaman kaybetmiyorsunuz. <laughs>
Bu kadar güzel piyano çalmayı ne zaman öğrendin Gürgen?
Yoksa yeni planın bununla mı alakalı?
E, yok canım, piyano çalmanın kolay yolunu öğrendim diyelim.
Sen.
He.
Nedense sana bir türlü güvenemiyorum Gürgen.
Öyle deme. Bak sana başka bir şarkı çalayım. Ee, ne çalsam ne çalsam bir düşüneyim. Ee, yok bu değil.
Mehmet bak, bu piyano sahte.
Şunu çalabiliriz mesela sana.
Anlamalıydım. Müzik hoparlörden geliyor. Gürgen sadece çalıyormuş gibi yapıyor. Piyanoda yan yana beş tane siyah tuş olur mu Zeynep?
Hayır.
O zaman bu piyanoda başka bir şey var.
Başlıyoruz Azmi. <laughs>
Ona engel olmalıyız, o tuşlara basmamalı.
Ama ne yapacağız?
Galiba ben biliyorum.
Ha? Hayır dur.
Artık çok geç.
Ya, al bakalım.
Oy! Oh, aman! Anam anam! Ay yandım anam! Ay! Ay yandım! Parmaklarım! Ah, parmaklarım!
Çabuk o piyanonun başından kalk. Yoksa...
Kalktım, kalktım, kalktım tamam. Ay, beni yanlış anladınız. İsterseniz oturup siz çalın. Sadece piyano işte. Beni yanlış anladınız.
Demek öyle. Ya bu tuşlar?
Onlar otomatik tuş takımı.
Demek öyle.
Ha?
Emin misin?
Evet.
Patron, sana bir şey söylemem lazım.
Şimdi olmaz Azmi.
Patron, ben o bana verdiğin şeylerin bomba olduğunu bilmiyordum.
Ee?
İki tanesini yerleştirdim. Sonra çok yoruldum. Bunları sonra yerleştiririm diye cebime koydum.
Hı? Ne? Baba, bombaları cebinde mi taşıdın?
Hmm, ne çalsam?
Ne? Yok yok çalma. Sakın çalma. Ne olur çalma.
Ve geliyor.
Azmi kaç, kaç, kaç!
Patron beni bekle.